Maraş katliamının yıl dönümü bir kez daha başta Aralık ayında yitirdiğimiz canlarımızı anmak istiyoruz. Çünkü Aralık ayı Türkiye siyasi tarihi bakımından çok önemli bir yer tutuyor. 19 Aralık cezaevleri katliamı, hayata dönüş operasyonu adı altında aslında onlarca canımızın hayatının söndürüldüğü bir katliam olmuştu 22 yıl önce. Yine Maraş katliamı ve bundan 8-9 yıl önce Roboski'de katledilen 36 insanımız, Kürt vatandaşımız, yoldaşımız vardı. Dün de yine Paris'te yeni bir katliam yaşandı. Sakine Cansızların katledildiği şehirde dün de yine 3 Kürt yurttaşımız, 3 Kürt vatandaşımız, aralarında sanatçı bir kardeşimiz de vardı ve bir Kürt siyasetçi kadın arkadaşımız yine dün bu katliamda hayatını kaybetti. Bizlere reva görülen hep katliamlar olmuştur. Ama bu katliamların bir gün dönüp kendilerini vuracağını bizim görmemiz gerekiyor. Bunların hesabını herkes sormamız gerekiyor. Soracağımızı da burada bir kez daha ilan etmek istiyoruz.
Oyunumuz başlamak üzeredir. Cep telefonlarınızı tekrar kontrol etmenizi önemli rica ederiz.
Sıçayım mı buraya şimdi? Ha? Sıçayım mı buraya şimdi? Ha? Sıçayım mı? Hücrem. Benim hücrem. Sana düşen bunları zorlaştırmak değil. Aksine kolaylaştırmak. Yeter ki yaşamın dizginleri senin elinde olsun. Duvarın öte yanı. Komşu, duyuyor musun? Yaşamak için savaş, savaşmak için yaşa. Burada yaşananlar, bu işkenceler hepsi sizi size düşürmek için, zayıf yanınızın üstün gelmesini sağlayarak sizi ağır edici yalnızlık ve hiçlik duygusuna sürüklemek için. Buradaki her şey ama her şey bu amaca hizmet edecek şekilde düzenlenmiştir. Bu yüzden hücreni sevmelisin, hücreni sevmelisin. Hücren soğuk mu? Ha? Soğuk mu hücren? Isıt. Isıt. Hadi. Aa, ne sıcak ya. <laughs> Hücren karanlık mı?
Aydınlat ve gün ışığını gör.
Tutsaklık bir kader değil ama biliyorsunuz özgürlüğe gitmek için mücadele etmek gerekiyor. Kimimize beklemek düşüyor, kimimize ise her gün mücadele etmek. Ama biz kararlı bir şekilde mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Ta ki bu toplum, insanlık özgürleşinceye kadar herkes özgür bir yaşamı hak ettiği için de bu mücadeleyi sürdürmek zorundayız. Ben tüm ailelerimize hoş geldiniz diyorum tekrardan. Hepinize de geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdi Fethi Baba ve Saniye Anne onlara çiçekleri takdim etsinler.